Günaydın bayanlar baylar, günaydın. Yol Radyosu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Kar, kış, kıyamet araya bir 10 gün koydu. Bir de öyle bir zamanda o kar, kış, kıyamet geldi ki işte normalde planım şuydu. Öyle hani kar, kış gibi durumlarda yolda radyo çekemediğim zamanlarda vesaire işte ev içi videolar, işte Ece ile sohbet vesaire gibi videoları çekecektik. Ama bu kar öyle bir zamana denk geldi ki Ece iş yerinde nöbetçi, hafta sonu nöbetçi falan. Hiçbir şey yapamadık. Araya bir 10 gün koymuş olduk böylece. Ama artık havalar düzeliyor gibi diyeceğim de kıçımız donuyor. Gerçekten soğuk. Ama geçen hafta o kadar çok soğuktu ki şu an böyle iyi iyi hadi motora binelim. O motora binme hevesiyle şey moduna geldik. İyi ya iyi motora binelim falan modundayız yani. Yoksa bir titretiyor. Bir titretiyor ama düzelecek. Yani çok uzakta değil güneşli günler. Artık Şubat'ı bitirdik. Önümüzdeki hafta Mart. Mart'ta böyle bir hafta soğuk yapsa sonrası günlük, gülistanlık, güzellik, bir takım kamplar, geziler, rahat rahat radyolar falan. Güzel olacak diye temenni ediyoruz en azından. Bakalım durumlar ne gösterecek. Bugün bir standart üzerine konuşacağım. Standart üzerine konuşacağım derken de böyle şey oldu ha. Hani TSE görevlisiyim sanki, anasını satayım. Öyle bir standart değil. Standart olanın rahatlığı ve mutluluğu üzerine <laughs> biraz konuşacağım. Çünküsü yok. Geçen öyle bir aklıma geldi. Aa dedim, bu tam benlik bir konu olmuş. Şimdi standart, bütün dünya standartlar üzerine kurulu ya. Yani her şey temel standartları var. Her şeyin. Aslında standart olmak demek de genel olarak güvenli alan demek standartlar. Yani güvenli alan içerisinde yaşıyor olmak demek. Yani en temelini söyleyeyim sana. Mesela şey bir standart. Sağ el kullanmak bir standart. Dünyanın çok büyük bir çoğunluğu sağ elini sağ ayağını kullanıyor topçular falan. Bu bir kolaylık sağlıyor. Ama hayat çünkü solak olmak için planlanmamış. Genel standart sağ olduğu için okuldaki sıralardan tut da hani bilenler bilir, özellikle böyle Devlet okulu ama biz de pilot okuluz falan denilen ortaokul ve liselerde özel sınıflarda işte şey yaparlar. İki tane harita asarlar. Orası sosyal bilgiler sınıfı falan olur. O sınıflarda böyle kolunu dayayacağın kolçağı olan ve defteri de yanına koyabildiğin şeyler olur. Sıralar olur. O sıralar hep sağ taraftadır. Yani bir solak olarak böyle götünü yana kaydırıp saçma sapan bir şekilde yazman gerekir. Bir arkadaş topluluğunda yemeğe falan çıktığında yine herkes sağ elle yediği içtiği için sen kimin yanına otursan onun koluna çarparsın. Ulan farklı olan da benim, şimdi rahatsız etmeyeyim diye böyle dirseklerini karnına doğru çekip yemek yersin falan. Bir süre sonra tabii şeye alışırsın. Hani bir mekana gidildiği zaman kalabalık bile olsak en dışa oturmayayım ki rahat rahat takılayım kardeşim modunda olursun. Yavaş yavaş kendini buna alıştırırsın. Ben de mesela solak insanlardan biriyim. Şimdi bana bunun en büyük acısını nerede çektim bak. Ortaokuldayım. Basket oynuyorum o zaman. Hani böyle Tracy McGrady o zaman aktif basketbol hayatının en güzel dönemlerini falan yaşıyor. Allen Iverson Philadelphia'da oynuyor. Ben Allen Iverson'a özenip koluma uzun uzun bileklikler falan kolluklar takıyorum. Bu dönemde basketbol oynamayı da aslında biraz sokakta, yani sokakta dediğim okul bahçesinde öğreniyorum. O potalarda öğreniyorum. Bazı şeylerde çok iyiyim. Yani solak olmanın o avantajını da kullanıyorum. Hani farklı geliyorum çünkü beni savunan çocuğa falan. Hızlıyım, iyi zıplıyorum falan. Lan ne yetenekli çocuklar falan diyorlar. Çok keyfim yerinde ama şimdi ilk başta temel olarak bir çocukken şeyi öğreniyorsun. Hani top süreyim, sonra potaya yaklaşayım, atayım. Yaş biraz büyüyünce, yani çocukluktan başlamadıysan ve bu işi okul bahçesinde öğreniyorsan, yaş biraz büyüyünce ya artık şut atmamız gerekiyor moduna geliyorsun. Hiç unutmam, bir bedencimiz var. Genç, yakışıklı, bütün kızların dibinin düştüğü bir adam. Cüneyt Hoca. İşte böyle aramızda konuşurken kendisinden cücü diye bahsediyoruz. Ama odasında el pençe divanız falan. Kızlar zaten ayrı hasta, biz o yüzden uyuz oluyoruz. Öyle bir adam.
İşte okulun iş eğitimi hocasıyla arasında bir şey var mı? O iş eğitimi hocası da çok güzel bir kadın falan. Böyle entrikalarla dolu, kendi yarattığımız entrikalarla dolduğumuz hayatımızda Cüneyt Hoca dedi ki ya dedi biraz dedi şut atın bu ne ya falan. Bana şut atmayı öğretecek. Hiç sormadı sağ olsun ya sen solak mısın? Sağ elini mi kullanıyorsun falan. Bana topu sağ elle tutmamı gösterdi. Hani şimdi adam da koskoca cücü. Diyemedim ki hocam böyle atmak biraz garip değil mi? Yani bana garip geliyor falan diye. Sağ elle atmaya çalışıyorum ve hani spor mupor yapmıyorsun yani. Çocuksun işte, yaptığın spor sokakta yaptığın spor. Dedim hocam biraz garip değil mi falan içimden ama o da öyle göstermiş, öyle atmaya çalışıyorum. Benim sağ kolum inanılmaz güçsüz. Yani o topu oradan çıkartmam imkansız. Çünkü hani markete gitsem sol elle taşıyorum. Şimdi sol el deyince herkesin aklına o pis şey geldi biliyorum ama bu kanal öyle bir kanal değil arkadaşlar. Onu bir geçelim. Şimdi mevzu buyken solağım, sağ elle şut atmaya çalışıyorum. Ulan bütün yaşıtlarım üçlük çizgisinden hani sokamasak bile gayet topu potaya gönderiyorlar. Ben yok, yetişmiyor attığım top. Artık böyle çenemin altından falan gülle atar gibi, hani o olimpiyatlarda gülle atarlar ya, oradan falan çıkartıyorum basketbol topunu. Bu ne? Solak olmak işte. Anlatamadım derdimi. Kafam da ermedi tabii. Yani ulan herkes böyle atıyor, benim de böyle atmam lazım diye. Sonra da düzeltemedim abi onu. Yani lise takımında da şutu olmayan bir basketbolcuydum. Hep içeri penetre eden, içeri giren, turnike atmaya çalışan. Ona evirdim yani. Dedim ulan en iyisi ben koşayım yani. İbrahim Üzülmez mantığı. İbrahim Üzülmez'e de demişler ya İbrahim çok koştun, çok iyi, çok güzel çalımlar attın sol kanatta. Bu maçı harika oynadın ama attığın ortalar isabetsizdi. Yani isabetli orta sayın çok azdı demişler. <laughs> İbrahim Üzülmez demiş ki onu da yapsaydım Real Madrid'de Barcelona'da oynardım. Ya benimki de o hesap. Yani o kadar penetreye, adam geçmeye, işte iyi sıçramaya falan belki de şut atsam bu boyla bir bok olamazdım tabii de. Yani en azından biraz daha skorer bir lise okul takımı geçirirdim diye düşünüyorum.
O yüzden solak olma, yani standartların dışında olmak hep bir dezavantaj sağlıyor. Tamam, bu yani motosiklette de böyle mesela. Standart dışı bir motosiklet kullanıyorsan da sana yine o şey sağlanıyor. Abi aynayı çarptı. Artık yok bir şey, devam et de. Yok yok, devam. Ne diyorduk? Standart. Ya standart dışı motosikletler mesela. Hani böyle zannediyor musun sen halay çeker gibi kolların yukarıda olan bir Harley'le işe gidip gelesin? İşte ne bileyim kampa gideceksen onunla kampa gidesin. Sıkıntı, kol ağrısı. Evet, çok güzel duruyor. Yani baktığın zaman için de gidiyor. Bak bu da şeyden kaynaklı. Standart dışı bir şeysen, yani standart dışı mesela solaksan bir şeyde başarılı olmak zorundasın. Bir şeyi çok iyi yapıyor olmak zorundasın. Ya da ne bileyim standart dışı bir karaktersen, işte hani şeydir ya, ben kalıplara uymayı sevmiyorum. İşte bunlar bizim ayaklarımıza vuran prangalar falan diye böyle gezen bir tipsen, iş hayatına karşıyım, ona karşıyım, buna karşıyım falan. Abi ayakta durmak için bir şeyde çok başarılı oluyor olman lazım. Yani mesela standart dışı yine istatistiklere baktım. Kanalın %98'i erkek olduğu için buradan yine bir örnek verebiliyorum. Şimdi standart dışı bir adamdır Zlatan İbrahimovic. Yüksek ego, işte yönetilemez bir yıldız, böyle bir afra tafra, yani çok istemezsin baktığında öyle bir adamı, öyle bir karakteri takımında, oyununda vesaire. Ama abi herif o kadar başarılı ki. Yani o kadar futbolda üstün bir herif ki yani ne yaparsa yapsın ona katlanıyorsun. Bak Balotelli de böyle olmaya çalıştı. O tam tutmadı. Dediler ki yani çıkarttığın arıza kadar iyi değilsin. Standardın dışına çıktığın kadar başarılı olman lazım. Bu sıçtığım dünyasında. Ya da o standardın içinde güvenli alan içerisinde kalacaksın. Ya mesela yine motosikletten gidelim. MT-07. Nedir abi? Standartları belirleyen motosiklet falan derler. Ya da öh be motora bak falan olursun.
Ama baktığında standart dışı bir motosiklettir. Küçücük gövde, aşırı iyi fazla tork, ani gaz açtım mı tekere gelme, kontrolü zor falan filan bahsederler. Ama adamlar o kadar başarılı bir motosiklet yaptı ki ya ben ilk motosiklete başladığımda bütün motosikletlerin değeri MT-07 ile ölçülürdü. Para birimi gibi oldu şerefsiz o dönem. Yani söylediğim zamanlar 2014, 2015 hatta, evet 2015. Şimdi neydi mesela? Bir motor çıkartıyor işte. Honda işte CBF 500. Şu an sallıyorum. Birileri çıkıp şey yapmasın. CBF 500 2015 yılında henüz piyasaya sürülmemişti falan diye gelmesin. Sallıyorum işte. Honda CBF 500 çıktı. O zaman ne kadara çıktı? İşte 18.000 liraya çıktı. MT ne kadar? 21.000 lira. O zaman fiyatlar böyle arkadaşlar. Şaşırmayın. Bu fiyatları gerçek söylüyorum. MT-07 o zamanlar 21.000 lira. 21.000 TL. Yani şu anki Activa fiyatı. Yani şu an mesela o zaman sucu açsan MT-07'lerle filonu doldurup MT-07'lerle su dağıtabilirdin. Nasıl, nerede taşıyacağını bilmiyorum da. Hani fantazim buysa eğer yapabilirdin. CBF 500 eğer dediğim gibi şeyse 18.000 liraysa 21.000 lira olan MT21 olduğu için, MT-07 olduğu için şöyle denirdi. Lan ona o kadar para vereceğime 3000 daha koyarım, MT-07 alırım. İşte bir motor çıkar 26.000 lira. Lan oğlum ona o kadar para vereceğime 21'e MT-07 alırım. 5 liraya da efsane ekipman dizerim falan modundaydık hepimiz. Adamlar o standart dışı motoru o kadar iyi yaptı ki çat diye zirvede oldu. Yani kimse demedi ulan bu da olmamış falan. Çünkü bazı noktaları onun işte MT-07'nin o torku, hızlanması, gücü o kadar iyiydi ki sırf onun için alıyorsun. Yani gazı açtım mı böyle piu diye hızlanıyor ve sen mutlusun. Ya o mutluluk için alıyorsun yani, başka bir şey değil. O yüzden standardın dışındaysan, hani bunu övünerek söyler kimi, ben kalıpların dışında bir adamım falan diye böyle kendini tanımlarken böyle tanımlayan tipler vardır. Ama baktığın zaman hayata dair hiçbir başarısı yoktur bu adamın. Ya bir şeyi başarman lazım oğlum.
Yani özel sektörle memuriyet farkı da bu ya aslında. Memuriyet, devlet dairesi çok standart bir iştir. Çok garantidir. Ama müthiş garantidir yani. Gerçi bizim ülkemizde ne garanti ki? Böyle memuriyette şey moduna girersin ya. Bir dakika, polisler bir garip bir hareketler şeyinde. Birini arıyorlar gibi, kesiyorlar gibi bir şeyler yapıyorlar. Neyse, memuriyette bellidir. Yolun, çizgin, her şeyin bellidir. 2 sene geç terfi alırsın, 1 sene önce terfi alırsın. Ama çalıştığın yıl bazında düzenli bir şekilde hayatını devam ettirirsin. En büyük handikapın ülkenin farklı bir yerine tayinin çıkmasıdır. Ki bu bildiğim kadarıyla belli memuriyetlerde yok. Hani tayin istemezsen hayatını orada devam ettirebiliyorsun. Ya da tayin isteyip başka bir yerde tabii geçebiliyorsun. Ama demek istediğim o. Yani özel sektörde de tam tersi. Yani ben çok adam gördüm böyle çalıştığım büyük şirketlerde, işte gelmiş 35 yaşına, 40 yaşına, 45 yaşına işe girdiği mesleğiyle devam ediyor. Yani rütbe vesaire her şey aynı. Kendi içinde memuriyete çevirmiş orayı ama farkında değil. O kadar süre memurluk yapsaydı işte bir şey müdürü, bir şey amiri falan olmuştu. Şimdi bu kadar standart bir adamsan, yani bu kadar standarttan kastım o ekstra çaba ve ekstra başarı için koşturmaya çok da mecalin yoksa, ki çok haklısın bence, olmayabilir. Memuriyete doğru kayacaksın abi. Başın ağrımayacak ne olacağına dair. E tabi bizde bazı durumlar baş ağrıtıyor. İşte bir şey oluyor. Hop darbe oldu, bir şey oldu falan. Kurunun yanında yaş falan derken memuriyetinden de oldu insanlar da o çok ekstrem bir durumdu. Yani normal şartlar altında NŞA'da çok bir sıkıntın olmaz o tarafta. Yani o yüzden standardı seçiyorsan ayrı bir şeye katlanmak zorundasın. Ama standart dışında bir hayat istiyorsan ya da standart dışı bir hani iş, kariyer, şu özel sektör falan tercih ettiysen de ona göre çalışman lazım abi.
Farklı bir yerden bakman lazım mevzuya. Sol sağ yapasım hiç yok ya. Elim üşüdü zaten. GS'li abi değişik bir tavır sergiledi. Oradan giriyor miriyor. Ya sen GS aldın. Bu kadar sıkıntılı kullanmanın anlamı yok ya. Nereye yetişiyorsun acaba? Arkaya da yengeye koymuşsun. Ne bu acele? Araya gireyim. Onu zorlayayım, bunu zorlayayım. Bak polise zorluyor ya herif. Ne gerek var amına koyayım ya? Allah Allah. Bu kadar ne yaşadın anasını satayım? Diyesi geliyor insanın. İşte. Eşeğe GS de versen eşek yine aynı eşek. Yapacak bir şey yok yani. Bu agresyonu çözemiyorum. Şimdi bu polis ileride sağ şeride girecek ve her şey bitecek. Yani bu kadar agresif olmanın bir anlamı yok. 3 dakika fark edecek varacağın yerde. Ha bir de motor kullanıyor bu adamlar. Bak bunu ya bilmiyorum, belki 750 defa söyledim ama bir daha söyleyeceğim ya. Arkadaşlar motosiklet kullanıyorsunuz. Yani bu kadar sinirlendirecek sizi ne olabilir? Şimdi bak bu adamı anlıyorum. Önünde hiç gidemeyeceği, bir saat sonra varacağı bir yol var. O sinirleniyor falan. Ona yol vermeyeyim, buna yol vermeyeyim, anasını satayım, ona yol vere vere 7 metre arkada kaldım falan psikolojisine artık o geliyor da. Yani motosiklet kullanırken nasıl bu kadar bir metre önde olma isteği yaşıyorsunuz, ben onu anlamıyorum. Al işte. Yani orada o kadar gaz fren, araya gireyim, ara gaz vereyim falan yapacağıma sabit bir şekilde durdum. Ay gidiyorum işte yani. 3 dakikamı falan alacak. Almaz bile. Yani şurada daha köprüye girmemiş abi görüyorum GS ile ablanın pembe kaskından takip edebiliyorum yani. Değdi mi şimdi o kadar eziyete?
O kadar ara gaza bir şeye. Gidiyorsun işte lan. Bu kadar şey yapma yani. Kendini yorma. Yoracak bir şey yok. Bu ne karavan? Bak benim kayınpeder de karavan falan yapıyor. Aklına giriyor benim hanımın. Bir tane minibüs alın da size bir karavan yapalım diye. En sonunda kıracağım kafayı, döneceğim karavana, o olacak. Bazen böyle yükseliyorum. Çünkü nasıl yapıyor bilmiyorum ama yani Opel Corsa'nın 150 bin lira falan olduğu ikinci elinin altını çiziyorum. Dünyada böyle tertemiz Mercedes minibüsleri 60 bin liraya falan buluyor. Sonra bizi atıp diyor ki bunlar çok güzel karavan olur. Ya olur. Ama nasıl olur? Ne yaparız sonra? Tamamen karavana mı dönmek lazım? Yani en sonunda kırdıracaklar bana kafayı. Döneceğim tamamen karavana. Kapatacağım evi, satacağım eşyaları. Diyeceğim ki yeter. Çekeceğim Beyoğlu'nda ofisin önüne karavanı. 9'a 5 kala kalkıp 9'da ofisteyim. Çiçek hayat. İşte buradaki mesaj şu. İş güç var lan, nereye gideceğiz? Şimdi hanım evden çalışmaya başladı. Şirketi kapattılar falan. Yani bütün plazayı boşalttılar. Koca şirket tamamen evden çalışmaya döndü. Şimdi evden çalışmaya, evden bir kişinin dönüyor olması aslında çok güzel bir özgürlük sağlamaya böyle bir şey, adım. Yani alıp başımızı bir yerlere gitsek en azından hani risk sevmeyen insanlar olarak en azından bir maaşımız da var ha falan modundayız. Ben de tekel açacağım inşallah. Benim de bir hayalim var. Bir küçük tekel istiyorum. Tuzlu fıstık, bira ve sigara. Bu üçünü satacağım. 4 metrekare bir dükkan istiyorum. Arkasında da bir 2-3 metrekare depo olursa yazlık bir mekanda o tekele yerleşeceğim. Böyle bir hayat olabilir yani. Böyle bir hayat mümkün. Ama tabii yine karavandan koptuk farkındaysan. Aslında karavanı da tekelin önüne çektik mi var ya. Üf. Karavan tekel. Yanındaki boş arazide yerleşmiş bir karavan.
Karavanın üstünde mor ve pembe pavyon neonlarıyla karavan tekel yazıyor. Ve içerisinde ruhu 75 yaşında olan bir Barış ne vereyim abime diye soruyor. Güzel güzel. Güzel hayal oldu. Vallahi güzel hayal oldu. Standartların dışında bir hayal oldu. Olabilir yani. Neyse. Haftalık hayal kotamızı da doldurduğumuza göre artık yavaştan radyoyu kapatabiliriz. Bu bölümün de sonuna gelebiliriz. Ama mevzu nedir? İstikrarlı hayal hakikattir. Ya hakikate dönüşür ya da kafanın içerisinde yaşadığın bir gerçeğe dönüşür. O yüzden hayali istikrarlı bir şekilde kurmaya devam ediyoruz. Herkes kendine çok iyi baksın. Merve Boluğur motivasyon konuşmamla <laughs> bittiğine göre gerçekten radyoyu kapatabilirim. Güzel muhabbet oldu. Verilen ara için kusura bakmayın. Hepiniz öldünüz bittiniz çünkü gördüm. 1110 takipçimin 1112'sinden ikisi bu durumdan dolayı kanalı terk etti. Abi video nerede falan yazdı. Ben de hemen çekeyim dedim. Dinlediğiniz için, bana katlandığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.